Merhaba, ben İzzet. Baklava bahsini kaybeden Fenerli. Hani hep derler ya, evini arabanı sat, Fener'e bas.
Kalp rahatsızlıkları hepsi peş peşe geldi. Artık son maçlarda yatmaktan bıkmıştım.
Lan 9 yıldır gol atamamış abi bu Sambor'da. Bak 9 maçtır demiyorum. 9 yıldır atamamış diyor.
Bir 750 var, bir 250 topladık öyle 2500 lira topladım hafta içi, güzel. Şimdi bu cumartesi pazar biner lira daha koysak öyle 4,5. Bu haftayı tamamlarız yani.
Elimi cebime attım. 3 tane kupon çıktı. Ulan seni daha da oynamayacağım dedim. Yırttım attım.
İddaa birçok kişinin severek oynadığı fakat düşük oranlar sebebiyle kazanç sağlamanın zor olduğu bir sistem. Peki İddaa'da gerçekten nasıl kazanabiliriz? Bu videomuzda sizlere İddaa'da artık kaybetmenizin çok zor olacağı bir sır vereceğiz. Nasıl olacak diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Fakat öncelikle videomuza geçmeden kanalımıza abone olmayı ve açıklamadaki linkten mutlaka sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Çünkü birçok bilgiye buradan ulaşacaksınız. Şimdi videomuza geçelim. 1. İddaa oranlarının bildiğimizin dışında aslında ne anlam ifade ettiğini öğrenin. İddaa oranları nasıl belirleniyor hiç düşündünüz mü? İddaa oranları aslında bildiğinizin dışında sadece yüzdesel verilerdir. Örneğin bir maçın alt bitme ihtimali %50, üst bitme ihtimali de %50 diyelim. Bu durumda her iki ihtimale de iki oran hesaplanması gerekmez mi? İşte bu noktada iddaa oranlarına baktığımızda 2 değil 1.70 oran verdiğini göreceksiniz. Çünkü iddaa sizin kupona eklediğiniz her maçtan %15 kar hedefliyor. Yani siz tek maçlık bir kupon yaptığınızda %15 düşük fiyattan alıyorsunuz. Daha basit anlatmak gerekirse 100 TL para yatırmanız durumunda 50 TL alt, 50 TL üst oynarsanız 15 TL kaybedersiniz. 100 TL yatırıp 200 TL oyun çevirirseniz muhtemel kaybedeceğiniz rakam 30 TL. 100 TL yatırıp 500 TL oyun çevirirseniz İddaa'da muhtemelen 75 TL kaybedersiniz. Bu oranlar ile sizce İddaa'da kazanmak mümkün mü? 2. Peki Avrupa'da durum nasıl? Avrupa'da iddaanın 1.70 verdiği oranlara en az 1.90 oran verilmekte. Yani iddaanın %15 kar marjı ile size sattığı oranları Avrupa bahis siteleri %5 ile satıyor. Yani az önceki hesaplamaya göre her 100 TL tekli bahiste iddaa sizden 15 TL kazanırken Avrupa bahis şirketleri sadece 5 TL kazanmayı hedefliyor. Böylece tahminlerimize güvenerek oynadığınızda kazanç sağlamanız kolaylaşıyor. Çünkü artık kuponunuza eklediğiniz her maçta olası kazancınız %15 azalmıyor. 3. Kendinize hedefler koyun. Herkes yüksek miktarlar kazanmayı hedefler. Fakat 100 oranlı bir kuponun kazanma olasılığı %1 bile değildir. Yani 100 kişi arasından bir çekiliş yapıldığını düşünün. Size çıkma ihtimali çok düşüktür. Bu çekilişe 100 defa katılmak mı mantıklı yoksa 5 kişilik bir çekilişe 20 defa katılmak mı? 100 orana 100 defa oynarsanız hepsini kaybetme olasılığınız çok daha yüksek. Çünkü hepsinde %1 şansınız olacak. 5 orana 20 defa katılırsanız her kuponda kazanma şansınız %20 olacaktır. 4. Anlık kararlar vermeyin. Futbol veya basketbol fark etmeksizin bir maçın birçok etkene bağlı olduğunu unutmayın. Futbol takımları belirli bir taktik ile rakibini yenmek ister. Maçın ilk 30 dakikası veya maçın son 30 dakikası taktikleri tamamen farklıdır. Önde basan, etkili oynayan takıma canlıdan gol atar bahise alırsanız ve kısa sürede gol olmazsa takım yorulacak ve bir süre rolantide oynayacaktır. Özellikle favori takımların maçın hangi bölümünde baskılı oynayacağını iyi bilmeniz gerek. Maçta etkisini arttıran her takıma gol atar, bahisi alırsanız sonu hüsran olacaktır. Maçı iyi analiz etmeniz gerekecek. 5. Kasanızı iyi yönetin. Bazen zorluklarla yüksek rakamlara çıkardığınız kasanızı tek maça basarak kaybediyoruz. Bazen ise oran yükseltmek için küçük oranlar ekliyoruz. Peki kupon yaparken hiç bunu düşündünüz mü? Kuponunuza 5 maç eklediğinizi ve her maçın 2 oran olduğunu düşünün. Tam 32 orana 100 TL bahis aldınız ve 3200 TL kazanacaksınız. 4 maçınızın saat 18'de bittiğini ve bir maçın ise 20'de başlayacağını düşünün. 4 maçınız kazandı ve bir kuponunuz bir maça kaldı. Oysa sadece 4 maçı oynamış olsaydınız 1600 TL kazanmıştınız bile. Şimdi tekrar düşünün. Kasanız 1600 TL olsa 2 orana bahis alır mıydınız? Maçlarınız aynı anda oynanmıyorsa asla kombine kupon yapmanıza gerek yoktur. Aynı saatte olan maçlara bahis alın. Başlama saati daha geç olan maçları tekrar düşünün. Belki 1600 TL değil 600 TL bahis almak isteyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geçmeden önce tüm bu taktikleri uygulayabileceğiniz İddaadan çok farklı bir sisteme sahip olan bir sistemle sizi tanıştırmak isteriz. Golvar'da Avrupa standartlarında oranlarla bahislerinizi alabilir, seçtiğiniz oranlara yükseltme teklifi verebilirsiniz. Ayrıca aynı maça birden fazla seçenek ekleme özelliği ilk olarak Golvar'da sunuluyor. Örneğin hem maç sonucu hem gol seçenekleri, kornerler, ofsaytlar, taçlar ve birçok farklı bahisi aynı maçtan da olsa kuponunuza ekleyebilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında linklere ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Peki sizin kazanma taktiğiniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.